Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde beşinci sınıf Türkçe birinci dönem birinci yazılısı için hazırlık çalışmaları yapacağız. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Cümlelere bakalım. Cümlelerde hangileri altı çizili sözcüklerin hangileri gerçek anlam, temel anlam, hangileri mecaz anlam, yan anlam, onlara bakacağız şimdi. Zavallı kedi derin bir kuyuya düştü. Buradaki derin kelimesi hangi anlamda kullanılmıştır? Gerçek anlamdır. Gerçek anlam neydi? Bir sözcüğün akla gelen ilk anlamı, yani herkesçe bilinen anlamıydı. Derin dediğim zaman gerçek anlamını düşündürüyor. Diğer sözcüğe bakalım. Ayakkabımın burnu eskimiş. Buradaki ayakkabımın burnu. Burada nedir? Yan anlam kazanmıştır sözcük. Bir sözcüğün temel anlamına bağlı olarak zaman içerisinde kazandığı yeni anlamına yan anlam diyorduk. İş yerinde çok soğuk karşılandı. Soğuk sözcüğü burada gerçek anlamı dışarısında kullanılmıştır. Mecaz anlamda kullanılmıştır. Meridyenler arasında dört dakikalık zaman farkı vardır. Burada da meridyen sözcüğü bir coğrafi terim olarak kullanılmıştır. Terim anlamdadır. Şimdi de soyut ve somut anlama biraz değinelim. Somut anlamlı kelimeler neydi? Duyu organlarımız aracılığıyla algılayabildiğimiz kavramlar somuttu. Örneğin ağaç, hava, koku gibi. Su, toprak. Soyut anlamlı neydi? Soyut da zihnimiz ve hislerimizle algıladığımız, duyu organlarımızla algılayamadığımız kavramlara da soyut denir. Örneğin sevgi, iyilik, nefret, doğruluk gibi duygular soyut anlamlıdır. Şimdi şu örneğe bakalım. Burada kelimeler verilmiş ve kelimelerin özelden genele sıralanması istenmiş. Özel anlam neydi? Özel anlam bulunduğu sınıf ya da grup içinde en küçük birimi karşılayan sözcüklere özel anlam deniyordu. Bulunduğu sınıf ya da grubun tamamını içine alan sözcüklere de genel anlamlı sözcükler deniliyordu. Şimdi saat, dakika, hafta, saniye, yıl ve ayı özelden genele doğru sıralayalım. Öncelikle saniye geliyor. En küçük birim. Saniye daha özeldir. Daha sonra dakika, Dakikadan sonra saat, daha sonra hafta, ay ve yıl. Gördüğünüz gibi özelden genele sıralamış şekli. Nicel ve nitel anlamlı sözcüklere bakalım şimdi de. Şu iki cümleyi inceleyelim. Nicel ve nitel anlam neydi? Varlıkların sayılabilen, ölçülebilen özelliklerini anlatan sözcükler nicel anlamlı. Varlıkların sayılamayan, ölçülemeyen, sadece nesnelerin özelliklerini bildiren sözcüklere de nitel anlamlı denildi. Bu çok hafif bir masa. Hafif dediğimde masanın ağırlığını burada ölçebiliyorum. O zaman hafif nicel anlamdadır. Karnında hafif bir ağrı var. Buradaki hafif sözcüğü de nitel anlamda kullanılmıştır. Sayılamayan, ölçülemeyen bir kelimeyi ifade etmiş. Şimdi de eş anlamlı sözcüklere bakalım. Verilen kelimelerin eş anlamlarını yazarım. Yurt nedir? Yurt, vatan, doğa, tabiat, zengin, varlıklı, oy, rey. Şimdi de zıt anlamlı sözcüklere bakalım. Sözcüklerin zıt anlamlarını yazalım. Zayıf, şişman, açık, kapalı, iç, dış, ucuz, pahalı. Eş sesli kelimelere bakalım. Ata binmek çok güzeldir dediğim zaman buradaki at eş sesli bir kelimedir. Hem hayvan olarak at vardır hem de atmak fiili vardır. Bu yüzden eş seslidir. Güzel bir şiir yaz. Yaz. Hem yazı yazmak anlamında kullanabiliyorum hem de mevsim olarak kullanabiliyorum. O yüzden eş sesli. Bu çiçekleri size ben getirdim cümlesindeki eş sesli kelime hangisidir? Ben. Yakın anlamlı sözcüklere bakalım şimdi. Korkak kelimesinin yakın anlamlısı nedir? Çekingen, usanmak, sıkılmak, basmak, çiğnemek, saçmak, dağıtmak diyebiliriz. Şimdi de deyimler ve atasözlerine bakalım. Hangileri deyim, hangileri atasözü bakalım. Deyimler, gözüne girmek deyimdir. Burun kıvırmak, ağzı kulaklarına varmak deyimlere örnek gösterebiliriz. Peki atasözlerine bakalım. Dağ başından duman eksik olmaz atasözü. Ne ekersen onu biçersin atasözü. Gülü seven dikenine katlanır atasözüdür.
Deyimler genellikle gerçek anlamından uzaklaşmış en az iki sözcükten oluşuyor ve e, kalıplaşmış sözcüklerdir. Bir durumu ya da kavramı belirtir. Atasözleri de dilden dile, kuşaktan kuşağa aktarılarak günümüze ulaşmıştır. Atalarımızın hayat tecrübelerini yansıtır ve ders ya da öğüt verici, kısa, özlü, kalıplaşmış sözlerdir. Şimdi de noktalama işaretlerine bakalım. Boş bırakılan yerlere hangi noktalama işaretleri gelmelidir ona bakalım. A V kısaltması var. Yani Avukat Selim Bey'in odası dediğine göre kısaltmalardan sonra nokta koyuyorum. Avukat Selim Bey'in odası beşinci kattadır. İnci, inci ekini göstermek için de yine nokta gelir. Güneş battı, hava soğumaya başladı. Burada sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül kullanırız. Çocuklar içeri gelin artık derken de bir hitap, seslenme var. Çocuklardan sonra ünlem kullanırız. Buraya nasıl geldiniz? Soru işareti kullanıyoruz. Kelimelerin çağrıştırdığı ifadelere bakalım. Yani hangi grup içerisine giriyor bu kelimeler? Çay, ayran, limonata dediğim zaman hangi türe giriyor? İçecek türünde. Güneş, sıcak, tatil dediğim zaman bana hangi kelimeyi çağrıştırıyor? Yaz kelimesini. Şimdi de cümlelerimize bakalım. Cümlelerimizde neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç cümlelerinden hangileri olduğuna bakalım. Hava yağmurlu olduğundan pikniğe gidemedik. Niçin? Neden gidemedik pikniğe? Hava yağmurlu olduğu için. Hava yağmurlu olduğundan. O zaman neden sonuç cümlesidir. Dürüst bir insan olursan herkes sana güvenir. Nedir? Herkesin sana güvenmesinin şartı dürüst bir insan olman. S S A ikide alıyordu. Biliyorsunuz ki koşul, şart cümleleri. Koşul, şart, sonuç cümlesi. Dünyaca ünlü bir piyanist olarak anılmak için hiç durmadan çalışıyorum. Neden hiç durmadan çalışıyorum? Ne amaçla? Dünyaca ünlü bir piyanist olarak anılmak amacıyla. Olduğu için de amaç sonuç cümlesidir diyebiliriz. Şimdi öznel nesnel anlatımlara bakalım. Kişinin kendi düşüncesini ifade eden anlatımlar öznel, bir veriye dayanan, herkes tarafından kabul edilen anlatımlarda nesnel anlatımlardır. Yeşile değer vermeyen bir insanda sevgiden eser yoktur. Bu nedir? Bu sözü söyleyen kişinin düşüncesidir. Yeşile değer vermeyen bir insanda sevgiden eser yoktur diye kişi kendi düşüncesini belirtmiştir. Doğal olarak Öznel bir anlatım vardır. Ay dünyanın uydusudur. Bu cümlede nesnel bir anlatım vardır. Neden? Çünkü herkes tarafından kabul görmüş bir durumdan söz ediliyor. Ayın dünyanın uydusu olduğu bilimsel bir gerçektir. O yüzden nesnel anlatımdır. Evcil hayvanlar çocukların evdeki en iyi arkadaşıdır. Bu da yine sözü söyleyen kişinin kendi düşüncesi olduğu için öznel anlatımdır diyebiliriz. Son olarak da destekleyici ve açıklayıcı, geçiş ve bağlantı ifadelerinden bahsedelim. Altı çizili sözcüklerden hangisi destekleyici ve açıklayıcı bir ifadedir diyor. Nasrettin Hoca masalları hepimize öğütler verir. Başka bir ifadeyle yediden yetmişe herkesin alacağı dersler vardır. Hangisi destekleyici ve anla, e, açıklayıcı bir ifadedir? Başka bir ifadeyle sözü. Böylece Türkçe dil bilgisi konularını da bu şekilde incelemiş olduk. Hepimiz sınava hazırız. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.